El Aziz, madenin gülü kokmuyor sensiz. Hala haritanın sağ köşesindeyiz. Her defasında sensiz, her defasında sana dertliyiz. Aziz yar. sanki ben hala 25, sen hala 18. Değişen hiçbir şey yok bak bizde. Telvelerin kabardığı diplerde, Eşref'in oturduğu mahalledeyiz. Öyle bir özlemişiz ki seni, Artık dönsen de olur dönmesen de. Biz her daim yine sana sitemli, yine sana hasret gideriz. Aziz yar, sen bir sabah bu şehri başıma yıkıp gittin. Dağları deviriverdin verdin üstüme, hiç çekinmedin. Ben bu şehirde bir daha da sabah görmedim. Günaydınlar olmadı. Günler aymadı sensiz. Aralar çekildi gözümün ferine Son soluğumun dibine çöktüm öylece Gidişin gibi durdum şuracıkta Her gün şu köşe başında kaç yıllar saydım Hiç yaşamadım sensiz ama hep yaşlandım inadına Her azan hep üzümle geçti bu şehirde Ben bir Elaziz'e bir de sana kıyamadım işte her hazan hep üzünle geçti bu şehirde. Ben bir Elazize, bir de sana kıyamadım işte. Daha geçmedi benim sana ağrılarım. Salındığım sokaklar hala susun susun. Yıktığım duvarlarda durur yine gül adın. Hiç dayanmadım, hiç dayanamadım. Bu enkazın altında seni düşünmeden yaşamadım, yaşayamadım. Ben sana nerede yanlış yaptım aziz yar? Bir sabah gidi gidiverdin, aklımı kaçırdım. Anlamadım hatalarımı, hiç söylemedin. Kafamın içinde bu sorularla, ölmedim bile bak, ölemedim. Ben kafamın içinde bu sorularla, ölmedim, ölemedim. Bana bir özlemin kaldı ya diğer bu iranede. Derdimi sığdıramıyorum bedenim. Yıkılıyorum her geçen gün yokluğunun üstüne Sıkılıyorum bazen Sakınıyorum yine de seni gönlümün her köşesinde Yine duruyor mu toyluğunun kabrigamselerinde İşvenin alası savrulurdu tellerinde Ne senden geçilirdi ne bu diyardan gidilirdi Bir tutam saçın uğruna yaktıydım ben bu şehri Sonra ben de yandıydım içinde gitmedim buralardan senelerce Sensizlikten gidemedim bir adım öteye Bir derin yara, bir derinlikli sevda bıraktın ya sen bana Paylaşamadığım tek acı hatıra, en anlamlı dua Yine sendin bana, sendin bana Aziz yârim, el aziz Madenin gülü kokmuyor sensiz Biz hala haritanın sağ köşesindeyiz her defasında sensiz Her defasında sana demliyiz Aziz yarim Ben sanki hala 25 Sen sanki 18 Değişen hiçbir şey yok bak bizde Telvelerin kabardığı diplerde Eşref'in oturduğu mahalledeyiz Öyle